Samsun Terme'de yirmi bir Nisan iki bin sekiz tarihinde esrarengiz şekilde ortadan kaybolan dokuz yaşındaki Tutku Dilara Kayıkçı'dan on altı yıldır haber yok. Olayın detayları, iddialar ve çelişkili ifadeler kamuoyunun dikkatini çekti. Özellikle yayında konuşulan kırmızı ayakkabı detayı dikkat çekiyor. on altı yıl önce kaybolan Tutku Dilara Kayıkçı için ailesinin yaptığı kayıp başvurusunun ardından jandarma olayı şüpheli olarak değerlendirmişti. Günler sonra ilk kez stüdyoya gelen anne Hatice Kayıkçı, kaybolma günü çocuklarının parkta oynadığını ve eve dönmediğini ifade etti. Baba Mustafa Kayıkçı'nın ise olay gününe dair farklı açıklamaları dikkat çekti. Tutku için yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'na özel alınan kırmızı ayakkabıların biri, kaybolduğu bölgeye yakın bir dere kenarında bulunmuştu. Ancak ayakkabının oraya nasıl geldiği sorusu hala yanıt bekliyor. Aile fertlerinin ifadelerinde bu konuda çelişkiler yer alıyor. Baba Mustafa Kayıkçı, ayakkabıyı eve bıraktığını iddia ederken, annenin ayakkabıları hiç görmediğini belirtmesi şüpheleri artırdı. Kayıkçı ailesinin tanıdıkları ve köy halkı arasında dolaşan iddialar, olayın karmaşıklığını artırdı. Bazı köylüler, çocuğun kaçırıldığını ya da fidye karşılığında verildiğini öne sürdü. Mustafa Kayıkçı'nın ekonomik durumundaki ani değişiklikler ve olay sonrası İstanbul'a gitmesi de tartışmaların odağında. Programda anne Hatice Kayıkçı, çocuğunun bulunması için tüm imkanların seferber edilmesini isterken, Mustafa Kayıkçı ise üzerine atılan suçlamaları reddetti. Mustafa Kayıkçı, "Ben çocuğumu kaybettim, suçlanacak bir şey yapmadım," ifadelerini kullandı. Müge Anlı'nın programında yeniden ele alınan olayda gelişmeleri dikkatle takip eden kamuoyu, yetkililerin olayı aydınlatmasını ve Tutku Dilara Kayıkçı'nın akıbetinin ortaya çıkmasını istiyor.